Harry Potter serisinin ilk filmi olan Harry Potter ve Felsefe Taşı'nın yirminci yılına özel tüm dünya ile eş zamanlı şenlik düzenlendi. Film yirmi yıl sonra tekrar beyaz perde ile buluştu. C N N Türk muhabiri Dilay Dilaver ve kameraman Ümit Sertabiboğlu'nun haberi geliyor ekrana.
Bir Harry Potter hayranı ve bir sinema yazarı olarak böyle bir etkinlikte bulunmaktan çok mutluyum. Yıllar önce izlediğim filmi bugün de kızımla izleyeceğim. Kızım da tanışacak Harry Potter'la, çok heyecanlıyım.
Zaman, yaş, kaç yaşında olduğumun hiçbir önemi yok. Her zaman Harry Potter serisi benim için var olacak.
Bir nesil Harry Potter serisiyle büyüdü, aradan yıllar geçti ama Harry Potter serisi büyüsünü kaybetmedi. İlk film çıkalı yirmi yıl oldu. yirminci yıla özel tüm dünyayla eş zamanlı olarak bir şenlik düzenlendi. Şenliğe sadece çocuklar değil, yetişkinler de büyük ilgi gösterdi.
Çok heyecanlıyım şu an, sanki o anda gibi hissediyorum.
Hangi anda?
Yani <laughs> Harry Potter yirmi yıl önceki ilk gösterimindeki gibi.
Serinin ilk filmi olan Harry Potter ve Felsefe Taşı yirmi yılın ardından tekrar beyaz perdede.
Ben Harry Potter'ı bir ara çok takmıştım. Bayağı izliyordum, çok seviyordum.
Çok gelmek istemiştim. Harry Potter'ı ben birkaç kere bitirdim.
Felsefe Taşı yirmi yıl sonra tekrardan hani beyaz perdeye gelmesi vesaire ve benim buraya gelmem <laughs> aşırı mutluluk verici.